Merhaba sevgili çocuklarım. Şimdi de sizin karşınıza bir konu anlatım videosuyla değil ya da bir beşte beş kozor videosuyla değil, yine ilk izlenim videosuyla çıkıyorum. Sürekli heyecanla bekliyorsunuz biliyorum, her video ile ilgili hatta ilk yorum videosu yapmamı istiyorsunuz ama o zaman ne dedim ben size konu anlatım videosu esnasında da? Her gün çikolata yeseniz çikolatanın kıymeti kalmaz. Böyle arada sırada yaptığım zaman, iki üç videoda yaptığım zaman belki de peş peşe yapacağım. Bir sonrakinde yapacağım, bilmiyorum artık. Böyle tesadüfen yaptığım zaman daha kıymetli olacak. O halde ne yapıyorum çocuklar? Şu an saat yirmi bir sıfır altı. Şu ana kadar yorumlar bölümüne girdiyseniz hepiniz yaptığınız ilk bu yorumun ilk yorum olduğunu sanıyor olabilirsiniz. Şu ana kadar hiçbir yorum onaylamadım. Bakın şimdi bunlar yayınlanan, benim onayımdan geçen mesajları gö- görüyorsunuz. Şimdi inceleme için bekletilen mesajlara gidiyorum ve çocuklar en son yirmi bir saniye önce Elif Iraz yorum yapmış. yüz aldım diye. yüz aldım değil çocuklarım. Ne diyeceksiniz? beşte beş öğretmenim, beşte beş yaptım diyeceksiniz. Şimdi başlayacağım buradan, geriye geriye gideceğim. Bakalım dördüncü sınıf matematik beşte beş kozor videosunda İlk yorumu kimler yapmış? Elif Iraz, tebrik ediyorum ama yüz değil. Onaylamayayım ya, yoksa şeyi onu karıştırırım, iptal edeyim. Önce ilk yorum yapanı onaylayayım, daha sonra sizleri onaylayayım ben. Elif teyze beşte beş yapmışsın, harikasın. Latife Deren, hello kırmızı başlıklı kız, o videoma yorum yapmışsın, teşekkür ediyorum. Hatice Gül Kırşehir'den beni izliyormuş. Hatice Kırşehir'e selamlar. Melisa, ben de seni ve bütün arkadaşlarını çok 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 çok, oh my god, ne kadar çok yazmışsın. Hepinizi çok seviyorum. Mehmet beşte beş yapmışsın, tebrik ediyorum. Sosyal doğal afetler videosunu beşte beş yapmışsın. Evet, dördüncü sınıf matematik bölme işleminde ben bebek değilim yazmış Süper Mahmut. Abla hayır yirmi sekiz demiş. Kesin işlem hatası yaptım böyle dediğine göre, yirmi sekiz dediğine göre. Evet, başka bir video girmiş araya, Dilara yazmış ve matematik beşte beş kozorlara girelim. Evet, on beş dakika önce Vural diye mesaj atmış arkadaşınız. Vural sevgiler. Hemen diyor ki Perihan abla ne olur bir dahaki videoda ismimi yaz. Bu arada ben Beyza Vural herhalde. Beyzacığım şu an okuyorum senin ismini, yazmama gerek yok. Artık okumaya başladım ben. Bu daha keyifli oluyor. Sizler de keyif alıyorsunuz. İsmail çok beğendim demişsin. Teşekkür ediyorum. Konya'dan katılıyormuş İsmail. beşte beş yapmış, tebrikler. Maviş, Mavi ilk yorum ve ben kaçırdım. Bak on altı dakika önce hiçbir yorumu onaylamamıştım ya. O yüzden ilk yorumu sen yaptın sandın. Yoksa öyle değil. Bak şimdi göreceksin kimler kimler yorum yapmış. E bildirimlerini açmamışsındır. Sadece abone olmak yetmiyor. Bildirimleri de açman gerekiyor sen haberdar ol diye. Asel beşte beş yapmışsın, tebrikler. Merhaba Perihan öğretmenim, videolarınızı çok seviyorum. Ben de takip ediyorum. Şevval Ankara'ya selamlar diyorum. Ecrin Zehra beşte beş yapmışsın, tebrikler. Ezra Su Ya Ezra Su ismini yazmışsın. beşte beş mi yap? Yok, o, o değilmiş ki, matematik eşitlikler videosuymuş. O yüzden beşte beş yazmamış. O halde sevgiler Ezra Su sana. beşte beş kozor videosuna. Öğretmenim çok güzel anlatıyorsunuz. Sizi çok seviyorum demiş Fatih. Teşekkür ediyorum. Ben de hepinizi çok seviyorum. Zümra bu konuyu geçtim ama çok iyi anladım yazmışsın doğal afetler konusunda. Araya başka videoların yorumları da giriyor tabii çocuklar. Ne diyorum? Benim onayımdan geçiyor herkes. Başlayalım demiş yirmi üç dakika önce Nefise Melisa. Biz başladık aslında Melisa. Geç mi kaldım? Eylül beşte beş yapmışsın, tebrik ediyorum. Ya abla çok güzel anlatıyorsun. Kızım seni severek izliyor. Okumuyorum ama kızım seni ben de kendimi seni izlerken buluyorum demiş. Sanıyorum güzel bir şeyler söylemişsiniz. Dilek Hanım kızınıza sevgiler. Nefise Melisa şimdi gördüm demiş. Üz- merhaba demiş, kaçırmış. Bildirimleri aç tatlım, bir dahakine kaçırma. Hazalcığım beşte beş yapmışsın, harikasın. Zehra beşte beş yapmışsın, yirmi yedi dakika önce yazmışsın ilk yorum diye ama tatlım bak daha yorumlar devam ediyor. Bu arada Umut yazarsan sevinirim demiş. altmış iki koy demiş. Yazmıyorum söylüyorum Umut. Sensin bu, bak hepimiz görüyoruz şu anda. Videoyu ilk ben izledim demiş. Diğer videoda beşte yüz yaptım. beşte beş yaptım. Adım Arya. Ha, Arya'ymış, özür diliyorum Arya. İlk attığım mesajlar daha sonra görüyorum ben. Arya sana selamlar canım. Fatma Naz sizi seviyorum demiş. Ben de seni ve bütün arkadaşlarını çok seviyorum. Behlül ben seni ve bütün arkadaşlarını da çok seviyorum. Rümeysa siz tüm derslerden konu anlatım yapsanız olmaz mı? Sizi çok seviyorum demiş Rümeysa'cığım. Vakit buldukça yapabiliyorum tatlım. Her zaman yapamıyorum çünkü çok fazla sorumluluğum var. Ee, bu sebeple elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Mesela şimdi çocuklara dedim ki hadi bakayım azıcık T R T Çocuk izleyin siz dedim. Onlara T R T Çocuk açtım. Şimdi gelip sizin yorumlarınızı okuyorum. Öyle sürekli televizyon izletemem. Sürekli telefonlar oynamalarına izin veremem çocuklarım. Bu çok sağlıksız onlar için de sizin için de. Kırşehir'e selamlar Beyza, Behlül. İlk yorum demişsin. Ne yazık ki otuz beş dakika önce yazmışsın ama ben biraz bekledim yorumları onaylamak için çocuklarım. Daha çok kişinin ismini okumuş olurum diye. Öğretmenim çok güzel ders anlatıyorsun demiş Behlül. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki de keşfetmişsin kanalımı. Zümra yeminle demiş. İlk yorum yeminle. Hayır tatlım. Bak otuz altı dakika önce yapmışsın. Senden bir önce otuz yedi dakika önce yapmış Gülümser. Gördün mü? Daha da devam edecek. Biraz, biraz geç kaldım demiş. Hiç bunun için özür dilemenize gerek yok çocuklarım. Keşke hep birlikte her zaman izleyebilsek ama e, olur ki insanlık hali işlerimiz olabiliyor, dalgınlığımıza gelebiliyor, unutabiliyoruz. Ama duyarlı özrün için çok teşekkür ediyorum. Çok ince ve çok düşüncelisin. Ayfer beşte beş yapmışsın, harika. Ecrin beşte beş yapmışsın, harika. Çok kolay konular demiş Batı Doğu, bence de çok kolay eşitlikler konusunda demiş. beşte beş kozara beşte beş oldu demiş Sedat, tebrik ediyorum. Öğretmenim isim okumayı yapmasan sevmiyorum, ilerletiyorum, çok gidiyorum.
Dinleyemiyorum demiş Elanur. Tatlım bak senin gibi düşünenler için ne yaptım ben? İsimler için ayrı video yaptım. Böylelikle isim okuyarak diğer videolarda kafanızı karıştırmayacağım. İsim okuma videosunu ayrı yapacağım. Ders anlatımı ayrı yapacağım. Elanur tam da sana geldi biliyor musun bu video şansına? İsmini de okumuş oldum. Yiğit'ciğim ilk yazmışsın kırk bir dakika önce ama ı, tatlım hayır daha bak görecek misin? Yazanlar olacak. Zeynep ha ha hay yazmış galiba. İyi bir şey yazmışsın Zeynep'ciğim, öyle tahmin ediyorum. Havva Nur, sizi çok seviyorum, aboneyim zaten. Hep böyle devam edin hocam demiş. Teşekkür ediyorum canım. Sizi çok seviyorum öğretmenim demiş Yurdagül. Ben de seni ve bütün arkadaşlarını çok seviyorum. Can Muhammed Kurşun. Cansu muydun sen? Herhalde Cansu'ydun. beşte beş yapmışsın, tebrikler. İyi ki varsınız demiş Havva Nur. Teşekkür ederim canım. Sizler de iyi ki varsınız. Yorumlara dadanın demiş Zeynep Oğuz. Herhalde bakmış ki kimse yorum yapmamış. Perihan öğretmenimi neden yorumsuz bırakıyorsunuz? Yazın bakalım demiş size. Ama şimdi tatlım şu anda onaylayacağım. Erdoğan Aras Tekirdağ Kapaklı'dan katılıyorsun. Sen benim arkadaşımlarsın, öğretmenin öğrencisisin. Sana da öğretmene de selamlar. Elanur Bursa'dan katılıyor. Bursa'ya selamlar. Çok güzel anlatsınız. beşte beş demiş. Tebrik ediyorum seni Yakup. Behlül sanıyorum beşte beş yapmışsın. Şıkları hatırlayamıyorum oğlum. O kadar da zihnim iyi değil yani, hafızam. Başka şeyler de düşünüyorum. F. Aktaş sanıyorum. Sizin sayenizde matematiği sevdim demiş. Tebrik ediyorum. Çok da sevindim bu güzel mesajına. Bu arada beni Azra demiş Erdoğan. Azra'cığım sevgiler canım. Beyza Kılıç adımı okuyun. beşte beş yaptım. Kırşehir demiş. Beyza'cığım bak adını okuyorum. Tebrik ediyorum beşte beş yaptığın için. Erdoğan beşte beş yaptım demiş ama az önce de Azra olduğunu söylemiştin, hatırladım. Ben de seni ve bütün arkadaşlarını çok seviyorum. İlk mi yoksa geç mi kaldım yine demiş Athena Şafak. Geç kaldın Athena. kırk dört dakika önce yapmışsın ama daha devam ediyor yorumlar. Perihan öğretmenim çok güzel ders anlatıyorsunuz demiş ve beni mest etmiş Nazmi. Teşekkür ediyorum. Çok mutlu oluyorum bunları duyunca. Öğretmenim Zeynep Duru. Beşinci soruyu yanlış buldum. beşte dört oldum. Olur. beşte dört, beşte beş candır. Ama diğerleri tam bir heyecandır Zeynep. Bu da güzel. Zeynep Karabük'ten katılıyor. Peş peşe Zeynepler yorum yazıyor. Hani kağıda yazdığım zaman diyordum ya. Peş peşe peş peşe yazıyorlar. Bakın bakın gerçekten de öyle durum. Zeynep Star yetmiş sekiz sevgiler yazmıyorum okuyorum bak gördün mü seni? Çok güzel anlatıyorsunuz gerçekten demiş. Teşekkür ediyorum Eğlence Dünyası. Öğretmenim çok güzel anlattınız. Siz anlattığınızı daha iyi anlıyorum demiş Ebrar. Ebrar'cığım sevgiler canım. beşte beş yaptım hocam demiş Cemre Su. Harikasın Cemre Su. Çok iyi gidiyorsun demektir bu. Yurda Gül diye devam ediyor. Çok güzel anlatıyorsunuz demiş. Çok teşekkür ediyorum Yurda Gül. Ben de seni ve bütün arkadaşlarını çok seviyorum. Nazmi beşte beş yapmışsın, harikasın. Eğlendire eğlendire anlatıyorsunuz demiş. Aman nasıl anlatayım? Böyle robot gibi evet çocuklar burada bunu yapacaksınız da diyemem ki ben. Ben de sıkılıyorum biliyor musun Muammer? Ben de tıpkı çocuklar gibi biraz hiperaktifim. Böyle hızlı hızlı konuşmaktan, eğlenmekten çok hoşlanıyorum.
Hatice, Zeynep Zula, Zülal'miş, özür diliyorum. Hepsini doğru yapmışsın. O zaman beşte beş yaz lütfen. Bu bizim sloganımız. Öğretmenim ben Cansu ilk yorum demiş. Batman'dan demiş. Batman'dan beşte dört yaptım Maşe ile Koca'yı. Tatlım ben de seni çok seviyorum ama ilk yorum değil Cansucuğum. Bak daha devam ediyor yorumlar. Şöyle bakayım, kalpmiş o da. Siz harika anlatıyorsunuz. Söylemeye gerek yok ki. Canan sen yine de söyle, ben mutlu oluyorum. Arada sırada insanlar güzel şeyler duymak isterler. Teşekkür ediyorum. Seher çok güzel anlattınız. Sonuna kadar izlemiz, izledim demiş. Çok teşekkür ediyorum Seher'cim. Sizi çok seviyorum demiş. Ben de seni çok seviyorum. Bebek, bebek. Değişik bir ismi varmış, okuyamadım ama. Ama ilk yorum değil. Bak devam ediyorum, göreceksin. Yanınızda yazıyor kırk sekiz dakika önce diye bak. Öğretmenim ben de beşte beş aldım demiş. Harikasın, ben de seni ve bütün arkadaşlarını çok seviyorum Mesut. Çok güzel anlatıyorsunuz. Bu arada beşte beş aldım. Yarın on dokuz otuza kadar elektriğimiz olmayacak demiş Sevil. Olsun, bizim ders yirmide başlıyor zaten. Hiç sıkıntı değil Sevil. Mehmet beşte beş yaptım demiş. Harikasın, teşekkür ediyorum. Ben de seni ve bütün arkadaşlarını çok çok seviyorum. beşte beş yaptım demiş Zeynep. Zeynep'ciğim tebrik ediyorum seni. Ben de seni ve bütün arkadaşlarını çok seviyorum. beşte beş yaptım Perihan öğretmenim. En iyi anlatan öğretmen sizsiniz. Çocuklarım, öğretmen candır, gerisi heyecandır. Bütün öğretmenlerimiz güzel anlatır. Ama daha güzel, eğlenceli anlattığım konusunda e, olabilirdi. Biraz daha eğlenceli anlatıyor olabilirim. Güzel düşünceleriniz için teşekkür ediyorum. Muammer gerçekten demiş. Galiba güzel bir şey dedin ya da e, aşağıya inince göreceğim. Bakayım neyi gerçekten demişsin. Yiğit beşte beş harikasın. Eylül'cüm ilk yorum değil. Bak daha devam ediyor. Görüyor musun yorumlar? Birazdan göreceğiz. Kübra'cığım cevapları yazmışsın ama beşte beş mi dört mü bunu bilmiyorum. Belki daha önce yazmışsındır da ben kaçırmışımdır. Canan beşte beş yapmışsın, harika. Recep, Recep oğlum beşte beş yazacaksın. yüz puan aldım yazmayacaksın. Lütfen beşte beş kozor sorularında slogan belli. Hocam siz çok güzel anlatıyorsunuz. Öğretmenim gibi beşte beş yaptım. Yarın deneme var, İnşallah hepsi doğru olur demiş. İnşallah Rafet'ciğim hepsi doğru olur. Teşekkür ediyorum. Duru'cum doksan almışsın. doksan yok. Muhtemelen başka bir videonun yorum buraya gelmiş. beşte beş, beşte dört yorumlarıydı bu. Olsun, senin adın da aradan çıkmış oldu. Şanslısın Bengüsü. yüz aldım demiş Zeynep Zülal. beşte beş var. beş, yüz yok. Bengüsü yok. Zeynep Zülal. Tebrik ediyorum ama yine de seni. Zeynep Zişan İstanbul'dan. Zeynep Zişan'cığım tatlım beşte kaç yaptın? Ben onu merak ediyorum. Neyse ki benim öğrencimsin. Yarın canlı derste bana söyle, tamam mı kaç yaptığını? Vallahi ilk tam video bittikten sonra attım demiş. Hatice'cim sen video bittikten sonra yorum attın ya. Diğer arkadaşlarım video esnasında yorum atmış. O yüzden sen ilk yorum olmamışsın. Bak daha devamı geliyor. Efnan çok teşekkür ediyorum güzel anlatıyorsunuz dediğin için. İsmail, Esma Nur, pardon Esma Nur Konya'dan katılıyormuş. beşte beş yapmış.
Evet, bu arada ilk ne olursun öğretmenim sabitler misiniz? Bir tanem senin gibi çok fazla sabitlememi isteyenler var. Ben de ne yapıyorum? Diyorum ki ilk kim yorum yaptıysa onu sabitleyeceğim diyorum ama ilk sen değilsin ne yazık ki. Bak daha birileri gelecek. Akif Emir doksan puan almışsın, tebrik ediyorum. Sizi çok severek izliyorum demiş. Ne mutlu bana Feyza'cığım, çok teşekkür ediyorum. Zeynep Su beşte beş yapmışsın, harika. Ezvan beşte beş yapmış, bu sizin eseriniz demiş. Ben sizi çok seviyorum. Beni tanımışsınızdır demiş. Evet, tanıdım seni Ezvan. Çocuklarım şimdi bazılarınız da diyorsunuz ki öğretmenim beni hiç tanıyamıyorsunuz. Şimdi e, Ezvan çok çok belki binden de az takipçim varken beni izliyordu. Daha hep bütün videoları da yorum yazıyordu. O yüzden aklımda kaldı. E, bir de değişik bir isim geldi bana. Daha önce hiç duymamıştım. Belki de o yüzden ismi aklımız, aklımda kaldı. Bazılarınızın ismi aklımda kalmıyor olabilir. Bu da neden biliyor musunuz? Günlük hayatta çok karşılaşmadığım isimler olduğu için olabilir ya da çok karşılaştığım isimler olduğu için. Yoksa ben kendi öğrencilerim dışında burada hiçbirinizi tanımıyorum ki. Hiçbirinize diğerinden ayrı davranmak istemem elbette ki ama dediğim gibi çok yorum yapan arkadaşlarınız da illaki aklımda kalıyor. Devamına bakıyorum saygılarımla. Çok saygılı bak bak bir de. Perihan öğretmenim çok güzel anlatıyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Kalp atın demiş. Öznur'cum teşekkür ediyorum. Ben de seni ve bütün arkadaşlarını çok seviyorum. Eğer vakit bulabilirsem videoların altına kalp atıyorum. Vakit bulamazsam e, yeni video çekeceğime kalp atmakla mı zaman kaybedeyim değil mi? O zaman ne yapıyorum ben? E, kalp atmayı tercih etmek yerine video çekmeyi tercih edebiliyorum. Evet, Eylül beşte beş yapmışsın. Tebrik ediyorum, harikasın. Hatice ilk yorum demişsin. Hatice da, canım daha görüyor musun? İlk yorumlar var. İlk yorumlar devam ediyor. İlk yorum değilmiş ne yazık ki. Perihan öğretmenim çok güzel anlatıyorsun demiş Muammer. Teşekkür ediyorum Muammer'cim. Gülgün yani benim öğrencim Zeynep. Birçok güzel ders anlatıyorsunuz. Ben beşte üç yaptım demiş. Olmaz Zeynep Zişan. beşte üç e, heyecan. Biraz daha çalış lütfen. Biraz daha dikkatli ol. Alperen beşte beş yapmışsın, harika. İlk yorum demişsin Hatice'cim. Bak daha yorumlar devam ediyor. Sen elli beş dakika önce yapmışsın. Az, az önce. Az sonra elli altı dakika falan göreceğiz. Efnan yüz almışsın, harika. beşte beş ama slogan belli, yüz yazmayın lütfen. Seher beşte beş yazmışsın, harika. Elif Naz beşte beş yapmışsın, harika ve güzel yorumun için teşekkür ediyorum. Insta- Instagram'ım yok o yüzden takip etmiyorum <laughs> demiş Turan. Olsun tatlım, orada ders notlarını paylaşıyorum sadece. Videoları zaten buradan paylaşıyorum ben. E burada videoları durdurarak da ders notlarını alabilirsin, öyle düşün. Ayşe Ülkü beşte beş harikasın. beşte beş yapmışsın Sherlock Holmes. Yine gelmişsin, harikasın. Buğlem beşte beş yapmışsın ve güzel yorumun için teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum seni. Feyza, ben de sizi çok seviyorum. Seni ve bütün arkadaşlarını. Eylül beşte beş yapmışsın, harika. Çok güzeldi demişsin Eylül'cüm, teşekkür ederim.
İki tane Eylül peş peşe yorum yazmış. İkinin soyadları da farklı. Düşünebiliyor musunuz ne kadar kalabalığız? Faruk beşte beş yapmışsın, harika. Abla ben pazartesi günleri akşam canlı dersim var. Kaçırdım değil mi? Abla beni de yoklamaya alır mısın demiş. Aldım bile Hilal, şanslısın. Galiba kaçırdın, sonradan izle-, izlemiş olabilirsin. Ama neyse ki şu anda ismin okunuyor. beşte beş yapmışsın Hümeyra, harika. Eylül Nur. İlk yorum demişsin ama senden başka yorumlar da var. Bu arada yazmış ki abone olup bildirimleri açın tavsiyem. beşte beş yaptın demiş. Teşekkür ediyorum Eylül. Emir Burak beşte beş yapmışsın, harikasın, Aksaray'a selamlar. Oyuncak hikayesi demişsin. Çocukların bildiğim çizgi filmleri kullanmaya çalışıyorum. Bilmedikleri de çocuklara diyorum ki hadi bakalım izleyelim. Bu oyuncak hikayesini bir izleyin bakalım nasılmış. İçeride en son Dino, Dino Trucks. D mi T mi çocuklar, dinozor makineler? Dino Trucks değil okuyorum ben. En son onu izliyordum mesela. Dur bakayım çocuklara anlatacağım, bununla ilgili bir şeyler bulmaya çalışayım diye. İbrahim, e, benim beş sorum da doğru, pardon Buse'cim beşi de doğruymuş, o zaman beşte beş harika. Zümral beşte beş harikasın. Çok güzel hazırlamışsınız Hatice, teşekkür ediyorum, harikasın. Video çok güzel oldu. Kalpler öpücükler Perihan Ak-, Akgöz'e, Eylül'cüm teşekkür ediyorum. Aysima ilk yorum demişsin, beşte beş demişsin. Tebrik ediyorum beşte beş için ama ilk yorum değil. Bak şimdi göreceğiz aşağıya doğru indikçe senden başkalarının da olduğunu. Aysima'cığım ilk yorum beşte beş demişsin. Daha devam ediyor tatlım. Sizi seviyorum demiş Melike. Teşekkür ediyorum. Ben de seni ve bütün arkadaşlarını çok seviyorum. Evet, bu arada yukarıdaki mesajları da kenara alıyorum. Zeki çocuk beşte beş yapmışsın, harika. beşte beş yapmışsın Fey Aktaş, harika. İlk yorum demiş Cemre Nur. Cemre Nur'cum teşekkür ediyorum iyi ki doğdun dileğin için. Daha Şubat'ta henüz doğmadım bak. otuz üç yıl önce bir Şubat akşamında e, Şubat ayında doğacağım işte, otuz üç yıl önce doğmuşum. Nuri beşte beş yapmışsın, harika. Zonguldak'a sevgiler Turhan. Feyza beşte beş harika. Muammer hepsi doğru, harikasın. beşte beş yazın lütfen çocuklarım. Öğretmenim beşte beş yaptım, Ankara'dan katılıyorum demişsin Engin, harika. elli sekiz dakika önce, bakalım devam ediyor. Fatma elli sekiz dakika önce beşte beş oley. Bu arada öğretmenim ben de Şubat'ın birinde doğdum demiş. Fatmacığım sevgiler sana da tatlım ve tebrik ediyorum seni. Rümeysa beşte dört harika. beşte beş Emir Kemal harikasın. İlk yorumu yorumlarda yazdım demişsin. Ne yazık ki Emir Kemal. Bak senden önce birileri daha yorum yapmış. Bulacağım şimdi ilk yorumu. Merhaba demiş Turhan. Merhaba. Rayen, özür diliyorum adın Rana'ymış. beşte beş yapmışsın, harika. Muammer beşte beş harikasın. Ece yetmiş sekiz beşte beş harikasın. Zeynep Su beşte beş harikasın. beşte üç Turhan. Turhan beşte beş, beşte dört Can, beşte üç iki bir heyecan heyecan. Neyse şimdi şöyle düşünelim. Kısa günün kârı. Yanlışını öğrendim ve bir daha hata yapmazsın. Sen de şanslısın yani. Mustafa beşte beş harikasın. Cemre beşte beş harikasın. Esra beşte beş harikasın. Ahmet beş D demişsin yavrum. beşte beş mi dört mü üç mü bilmiyorum. beşinci sorunun cevabını yazmışsın. Ben henüz onu bilmiyorum. Nida yüz aldım değil. beşte beş olmalı. Ahmetciğim soruların cevapları devam ediyor. dördü yazmışsın. üç iki de gelecek muhtemelen.
Ama fakat ancak ne diyorum? Ben hepsinin cevabını bilmiyorum. beşte beşi falan yukarıda yazmışsındır inşallah. Fadime Ana beşte beş yapmışsın. Harikasın demişsin. Çok teşekkür ediyorum. Sen de harikasın canım. Epix Akademi ilk yazmışsın ama hayır tatlım ilk değil. Bak senden önce Emin de yorum yapmış. Demiş ki canlı sohbette bu sefer B dediniz, cevap D'ydi. Tatlım bana demişti ki konu anlatan Perihan öğretmen. Cevap ne diyor çocuklar demişti. Ben de B diyor hepsi dedim. Yani ben sizin söylediğinizi söyledim kendime. Yoksa ben cevap B demedim. Cevap D'ydi. Ayşe'cim beşte beş yapmışsın, harikasın. Maceracı Ecrin. Lütfen sabitleyin, adımı yazın gibi güzel şeyler söylemişsiniz. Ee, tatlım Esma Nur da yanındaymış. Esma Nur'a da sevgiler. Ecrin'cim ilk yorum kimin sonu sabitliyorum biliyorsun ki. Evet, Ecrin yorumları yazmış bir, birkaç tane üst üste, teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyor ve beşte beş yapacağım inanıyorum demiş Buğulemciğim, inşallah tatlım. beşte beşte yapmışsındır, bu eski yorumun yukarıda yazmışsındır kaç yaptığını. Ahmet üçüncü soruyu yazmışsın, inşallah beşte beş almışsındır Ahmet. Evet, konuşmalar bitmiyordu. Maceracı Ecrin beşte beş yapmışsın, tebrik ederim, az önce yorum yapmıştım, geçiyorum. Sametçim Diyarbakır'a sevgiler. Mehmet merhaba hocam demiş, merhaba canım. Maceracı Ecrin sevgiler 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 sevgiler. Biz bu konuyu işledik, hatta bileşik kesirlere geçtik. Ne diyorsun? Siz bayağı hızlıymışsınız Dick Free. Biz de, biz de kesirlere geçeceğiz. Daha yeni kesirlere giriş yapacağız. Öğretmenim çok güzel anlatıyorsunuz. Sizi çok seviyorum demiş Volkan. Teşekkür ediyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Maceracı Ecrin, maceracı Ecrin, maceracı. Ama ilk yorumumu bilmiyorum ha Ecrin'cim. Bakıyorum yok. Şakir yorum yapmış senden önce, gülen yüz koymuş. Ama yine maceracı Ecrin geldi bir saat önce. Bakalım ilk yorum kimden geliyor? Çarpma demiş. A, B, C. Ee, ilk yorum senden de değilmiş. Maceracı Ecrin yok, daha senden değil. Cüneyt Kara C demişsin. İlk yorum demişsin Maceracı Ecrin. Bu arada Cüneyt sana A B C size arada selam göndermeyi unuttum galiba. Sevgiler selamlar. Ahmet ikinci soruya B demiş. Maceracı Ecrin bak devam ediyorum bilmiyorum. Bu bölüm harika demiş Dick Free. Teşekkür ediyorum. Maceracı Ecrin kalp atar mısınız? Eğer vaktim olursa çocuklar uyuduktan sonra kalpleyeceğim, tamam mı? Ama şöyle de yapabilirim, uyuduktan sonra çocuklar alıp soru anlatımı da çekebilirim. Soru çözümü de bilemiyorum ki. Vaktimi güzel kullanmaya, iyi değerlendirmeye çalışıyorum Ecrin. Teşekkür ediyorum yorumların için. A B C cevap C demişsin. Bilmiyorum ki cevap ne. Ahmet bir C demişsin. Ee, bilmiyorum bir neydi hatırlamıyorum. Çağlacığım sevgiler sana tatlım. Okumazsanız küserim demiş Aysima. Aysima'cığım ben senin arkadaşın mıyım da küsüyorsun? Olur mu hiç öyle şey? Çocuklarım lütfen böyle yazış böyle yazışmalardan bir de şeyden de hoşlanmıyorum. Böyle bunlardan da bir de hani böyle kızgın surat koyuyorsunuz ya. Ondan da hoşlanmıyorum. Ben kalpler böyle gözden yıldızlar fışkırsın istiyorum. Mutlu ve gülen yüzlü bir ekip, bir grup olmak istiyorum. Yani bu altı bin kişinin içinde böyle kızgın suratlılar varsa onlar kanaldan çıkabilir.
Bilirler. Hiç kızmam niye kızdınız diye. Ben böyle gülücükler atan çocuklarla bir arada olmak istiyorum. Aysima ilk yorum demişsin ama senden önce yorumlar var tatlım. Sizi seviyorum demiş Engin. Engin'cim teşekkür ediyorum. Ben de seni ve bütün arkadaşlarını seviyorum. Ahmetciğim ilk yorum demişsin. Bilmiyorum tatlım ilk yorumu senden önce Cansu yapmış değilmiş. Cansu'cum sevgiler tatlım. Yağmur ilk yorum beşte beş yaptım demişsin. Bilmiyorum senden önce devam ediyor. Pink Pink ilk yorum sabitler misin demişsin. Bak senden önce de birileri gelmiş. beşte dört yaptım. Çok güzel anlattınız demiş Hüseyin. Çok naziksin canım. Teşekkür ediyorum. Elif ilk yorum demiş ama senden önce Nuran Zeytin. Yani bu benim öğrencim. Bu benim Aras. Aras'cığım ismini yaz yavrucuğum. O yapmış ilk yorumu ama fakat ancak bakıyorum ilk yorum değil Aras. Samsun'dan katılıyorum. beşte beş yaptım demiş Elif. Harikasın. Canım öğretmenim sizi çok seviyorum demiş Nida. Teşekkür ediyorum. Ben de seni ve bütün arkadaşlarını. beşte beş yaptım demiş Ahmet Koç. Allah'ım. Yanıma su mu alsaydım? Okuyorum okuyorum bitmiyor çocuklar. Tebrik ediyorum Ahmet. Ece ilk yorum demişsin. Faruk ilk yorum demişsin. Ama ne yazık ki ilk yorum çıkmadı. Ahmet hey demişsin. Herhalde yazıyor yazıyor baktı ki çıkmıyor yorumlarda. Ahmetciğim ben yorumlarınızı onaylayınca onaylamadan çıkmıyor o yüzden. Ahmet öğretmenim demiş. Efendim Ahmet. Faruk ben ödev yapıyordum demiş. Biraz geç kalmışsın anladığım kadarıyla. Olur öyle şeyler. Eylül'cüm ilk yorum demişsin ama daha devam ediyor. Senden önce yorum yapanlar var. Zeynep'ciğim bak daha önce yorum yapanlar da var. Merve Gül mükemmel harika demiş. Tebrik ediyorum Merve Gül, beşte beş yapmışsın. Ve ben de seni ve bütün arkadaşlarını seviyorum. Abdullah ilk ben geldim sabitleyim demişsin ama bak senden önce yorum yapanlar var. Yani siz hiç kimse yorum yapmadı diye yorum yok sanmayın. Ben onaylamadığımdan çıkmıyor yorumlar sadece. Halime'ymişsin bu arada ismin Halime'ymiş, özür dilerim. Zümra başladı demişsin, evet başladı. Belinay sizi seviyorum demiş. Ben de seni ve bütün arkadaşlarını çok seviyorum. Ben Hiranur, Geyiz geri sayım başlıyor. Yorumu görüyorsanız bana yorum yazar mısınız demiş. Bak yorumunu görüyorum. Yazmayı bırak, karşılık veriyorum konuşarak. Sultan Polat seni seviyorum demiş. Ben de seni ve bütün arkadaşlarını seviyorum. Öğretmenim demiş. Efendim Sultan ilk yorum demişsin. Yok daha ilk yorum değil. Senden önce Gülerikra. Gül Erikra yorum yapmış. İkra'ymış. Güler İkra'ymış. İkisi birleşmiş. İkra yorum yapmış ama İkra'dan da önce kim yorum yapmış? Mustafa Yılmaz. Dersi bekleyenler link atsın demiş. Vay, görüyor musun Mustafa'yı? Resmen benim reklam çabamı yapıyor. Diyor ki arkadaşlar siz bir de arkadaşlarınızla da paylaşın. Arkadaşlarınız da katılsın. Daha çok katılsınlar Perihan öğretmenimin kanalına diyor. Mustafa Cansın yavrum. Harikasın. İlk yarım benim. Kanalıma abone olun demiş Ahmetçim. Ahmetçim ilk yorum ne yazık ki senin değilmiş ve farkındaysan daha birileri daha var. Onlara bakayım ben artık. Öğretmenim videolarınız çok katkı sağlıyor demiş. Ne mutlu bana Yusuf. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Liz Gesu ilk yorum demişsin ama ilk yorum devam ediyor Liz Gesu. Mustafa ilk demişsin ama ilk devam ediyor. Nimet ilk demişsin ama ilk devam ediyor. Ben de seni ve bütün arkadaşlarını çok seviyorum bu arada. Yağmur Pamuk ve Ayfer ilk yorum demişsiniz ama ı-ı, ne yazık ki çocuklarım daha devam ediyor.
Sizi çok seviyorum demiş Azra. Azra'cığım ben de seni ve bütün arkadaşlarını çok seviyorum. Nisa, Antalya'ya selamlar. Ne kadar şanslısın. Çok sıcak bir memlekettesin. Toprağı verimli bir memlekettesin. Çok imreniyorum şu Akdeniz'de ve Ege'de yaşayanlara. Yalan yok. Ben de heves ediyorum Akdeniz'de, Ege'de yaşamayı. Böyle toprağa eksem bitsem, eksem bitsem. Bir zeytin ağacım olsa, bir portakal ağacım olsa. Niye benim de bir portakal ağacım yok? Evet Ecrin Yaren, ben de seni çok seviyorum ve bütün arkadaşlarını çok seviyorum. beşte beş yapmışsın, harikasın. Emir Kemal ilk yorum demişsin. Acaba ilk yorum mu? Bir kere daha demişsin. O arada Elif Ecrin de demiş herhalde ilk yorum diye. Elif Ecrin'cim yok. Melikeciğim hayır, daha ilk yorum gelmedi. Ve Ali Veli, merhaba öğretmenim, adım Merve, Adana'dan selamlar öğretmenim. İlk yorum ne olur sabitleyin demiş. Ve galiba gerçekten de ilk yorum ona gelmiş. Çünkü bizim matematik videomuzun son yorumuydu. Şimdi Merveciğim ilk yorum senin mi değil mi? Nasıl anlayacağım? Şimdi aşağı ineceğim. Aşağıda o videoya bir yorum daha atıldıysa bakıyorum. Pekiştirmeli sözcükler hayır. Hayır. Matematik bölme hayır. Başlıklı kız hayır. Zaten o zaman videoyu henüz yorumları açmamıştım. Pekiştirmeli sözcükler. Doğal afetler. Hayır, o zaman açmamıştım. İlk yorum ama e, Merveciğim senin alman beni hiç şaşırtmadı. Çünkü chat'e de ilk sen yazmıştın. beşte beş aldım. Ee, çok harikasın. Ee, bu arada Merve ne yapıyor biliyor musunuz? Girer girmez anladım, Merve'yi çözdüm. Daha önce de böyle yapmıştı. Önce yorumlara yazıp sonra chat'e geziyor. Gidiyor. Chat'e gittikten sonra sonucu da bu yoruma yazıyor. Harikasın. Bu iki, ikisine birden yazmışsın. Yüz de almışsın. Teşekkür ediyorum. Doğum günümü kutladığı için de, kutladığın için de çok mutlu oluyorum. Peki ben ne yapıyorum şimdi Merveciğim? Senin yorumunu onaylıyorum. Onayladıktan sonra gideceğim. Ee, yorumlarda da senin yorumunu sabitleyeceğim ki ilk sen yorum yaptığını anla. Sonra diğer çocuklarım sizlerin videoları, sizlerin yorumlarını da açacağım ben. Bilginiz olsun, sizlerin yorumları da orada görünecek. Şu saatten sonra eğer yorum yaptıysanız tabii ki videoya çıkamayacaksınız ama ben yorumlarınızı onaylamaya devam edeceğim. Acaba Perihan öğretmen yarınki videonun ilk yorum videosunu çekecek mi? Yoksa çarşamba günkü videonun konu anlatımının mı ilk yorum videosunu çekecek? Vallahi ben de bilmiyorum. Perihan öğretmenin sağı solu hiç belli olmaz. O halde ne diyorum? Hadi bakalım çocuklarım. Yarın akşam salı akşamı videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Onaylıyorum. Hoşça kalın.